Merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, MİA Teknoloji o beklenen, aylardır beklenen bedelsiz sermaye arttırımını ne yapmıştı? Geçen hafta yani 20 Kasım'da %1200 oranında bedelsiz vererek sermayesini 38 milyondan 494 milyon liraya çıkarmıştı. Grafikte de tam şurada baktığımızda şurada bölündü ve düzeltilmiş fiyat olan 56 liradan işlem görmeye başladı 20 Kasım Pazartesi günü. Bugün tam bir hafta oldu ve o günden bu yana da kademeli olarak düşüşünü sürdürüyor. 42 liradan işlem görüyor. Yükselir mi? Artık eski günlerine döner mi? Tabii ki çok zor. Şöyle bir geçmişe gidelim. Bölünmeden önce 3. çeyrek bilançosunu yapmıştım. O zaman 7 Kasım tarihinde. 7 Kasım'da 3. çeyrek bilançosu gayet olumlu, pozitif gelmişti ve 690 liradan işlem görüyordu MİA Teknoloji. Halka arz işte 2022'de halka arz olduktan sonraki süreçten itibaren özellikle 2023'ün Mayıs ayında şu bölgede seçimden sonra gerçekten güzel bir yükseliş yaptı. Çok ilgi gördü. Ve 900 lirayı gören bir MİA Teknoloji'yi görmüştük. Ama neden o fiyatlanmıştı? Ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar o zaman 38 milyondu sermaye, düşük sermayeli bir şirketimizdi. Yeni halka arz olmuştu. Şöyle şirket bilgilerine baktığımızda elimizde o zaman 38 milyon lot vardı şirketin. Ve 38 milyon lotun da 3 tane ortağındaydı büyük bir payı. 3 ortaktaydı. Ve geri kalan dolaşımdaki, piyasadaki dolaşımdaki lot sayısı oldukça az olduğundan dolayı hisse çok değerlenmişti. Yatırımları da çok güzeldi tabii ki ve ilgi görmüştü. Bir anda 900 lirayı gören bir fiyat vardı o zaman. Ve ardından o işte bedelsiz bölünme haberleriyle birlikte muhtemelen 900 liradan itibaren satış yedi. İşte patron satmıştır, şirketin içerisindeki hissedar, işte mühendis satmıştır, küçük yatırımcı, kurumsal yatırımcılar yavaş yavaş oradan satışlar gelmeye başladı ve 900 liradan sonra 600'lü seviyelere kadar indi. Ve ardından da tabii ki ne oldu? Bölünme gerçekleşti. Şimdi elimizde ne var? Şimdi 38 milyon lottan 494 milyon lota çıkan bir Miatek'ten bahsediyoruz. Ve 3 ortakta işte 98 milyon lot, yuvarla düz hesap diyeyim. Ali Gökhan Beltekin'de 98 milyon lot var.
Çıktı yani bedelsiz bölündükten sonra eline geçen lot miktarları. İhsan Ünal'da 95 milyon lot, Mehmet Cengiz'de işte 60 milyon lota ulaştı bölününce ve dolaşımdaki olan şu an piyasada da 241 milyon lota çıktı bir anda. Yani 100 lotu olanın oldu 1300 lotu, 1000 lotu olanın oldu 13.000 lotu oldu. Yani lot sayısı burada arttı. Artınca da sermaye artışı olunca, lot sayısı artınca tabii bölünerek hisse düzeltilmiş fiyattan artık bu seviyelere kadar geldi. 900 lirayı artık görme ihtimalinin çok zor ve çok zaman alacağını artık söylemekte yarar var. Yani o zaman 38 milyondu. Az bir lot sayısı vardı. Çok değerliydi. Yani düşünün ki Bitcoin gibi, Bitcoin'in halka arzı işte toplam arzı diyeyim size. Toplam arzımız nedir Bitcoin'de? 21 milyon adet ve o yüzden değerli ve çoğalmayacak. 21 milyon olduğu için değerli ve talep görüyor az olduğu için. MIA Teknoloji'de de 38 milyondan bir anda 494 milyona çıkan bir lot adeti olduğu için de herkesin elinde artık fazla lot oldu ve bundan dolayı da bu fiyatlarda olacak. Gürsel Boztaş da bir gün önce Shorts videoma yorum yapmıştı. Bu düşüş normal çünkü çok yükselmişti. En az bir yıl boyunca buralarda yani 36 lira 45 lira arasında git gellerle geçecektir diye de yorumda bulunmuş. Teşekkür ediyorum kendisine. Yani ne yazık ki öyle olacak. Dediğimiz gibi artık herkesin elinde bolca MİA Teknoloji hissesi oldu. Patronun elinde çok var. 3 patronun elinde ve dolaşımda da 241 milyonun üzerinde artık lotumuz var. Bundan dolayı ki bu eski fiyatlarına gelmesi için çok zaman lazım. Yani 10 kat, 10 gün üst üste 10 tavan yapsa ne yaparız? 420 lira yaparız. Yani 420 lira yaparız. 10 gün 10x gitse 20x yapacak ki 800 lira yapsın ki o bölünmeden önceki o rakamlara, o seviyelere gelsin. Bunun da tabii ki çok zor olacağını tahmin edersiniz. Destek seviyesine doğru iniyor. Şurada 36 lira destek seviyesi var. 43 liranın üzerinde tutunması lazım direnç olarak. 43.82 direnci var. Önünde de ardından da 49 lira bir direnci var önünde.
Geri çekilirse 36 lirayı takip etmekte fayda var. Şu anda uzun bir süre artık yatayda ilerleyebilir. Eski seviyeleri görmesi için çok zamana ihtiyaç var MIA Teknoloji'nin. Ama tabii ki güçlü, sağlam şirket, bilançosu da çok iyi geldi. Söyleyebileceklerimiz bunlar MIA ile ilgili. Yükselmesi için zamana ihtiyaç var. Yatırımcısına sabırlı günler diliyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.